T24 1 Eylül 2020. Yalçın Doğan. AKP'nin 30 Ağustos macerası. Ankara'da ışık gösterisi, yandaş kanallarda Atatürk ve silah arkadaşlarına alkışlar, Gazi koşusunda düşük profil. Böylelikle 30 Ağustos iktidarın yalpalamasıyla sona eriyor. Ay yıldızlı motifin üstünde Mustafa Kemal'in Kocatepe'deki o ünlü silüeti. Bir milletin zaferi, Zafer Bayramı. 30 Ağustos gibi başlıklar eşliğinde yaklaşık 300 insansız hava aracı ile ışık gösterileri. Muhafız Alayı Bando Komutanlığı ile Milli Savunma Bakanlığı Armoni Mızıkası Komutanlığı tarafından verilen konserler, milli marşlar. 12 dakika süren ışıklı, renkli ulusal simgeler. Sık sık Atatürk portreleri. Nerede bu gösteri? Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde. Nasıl oluyor bu? İki ay yaş derken, Lozan'ı küçümserken Ege adalarını verdiler, İsmet Paşa almadı diye tarihi saptırırken, hemen her ulusal bayramda mutlaka bir bahane ile bayram kutlamalarını askıya alır ya da kısıtlarken, hatta önceki gün virüs bahane ederek 30 Ağustos kutlamalarına kısıtlama getirirken, nasıl oluyor da Kocatepe'de Atatürk silüeti, 30 Ağustos sevincini vurgulayan ışık gösterileri? Altun'un 30 Ağustos'u. Uzağa gitmeye gerek yok. En yakınındaki resmi adı İletişim Başkanı, gerçekte propaganda başkanlığını fiilen yürüten Fahrettin Altun'un 30 Ağustos mesajı. Önce ne alaka ile yayınlıyor o mesajı? Görevi filan değil. Sonra da mesajın içeriği. Hazret 30 Ağustos'u kutluyor, Atatürk'ten hiç söz etmeden. Ama külliyede Atatürk'lü bir kutlama, bir kutlama. TRT ve yandaş kanallar. Hele de TRT. 30 Ağustos özel programı mı istersiniz? Programlarında Atatürk güzellemeleri mi dersiniz? Nazım'dan şiirler, o ünlü Kuvayi Milliye Destanı'ndan bölümler mi? Atatürk'ten ve silah arkadaşlarından övgüyle ve kıvançla söz eden konuşmacılar mı? Külliyedeki ışık gösterisinin canlı yayını mı? TRT'de ve bütün yandaş kanallarda. Ayrıca yandaş kanallar. Onların da TRT'den geri kalır yanı yok. Hepsi birden zafer şarkılarıyla inliyor. Programlara çıkan kadın ve erkek konuşmacılar, tarihçiler, her zaman Atatürk'e ve Cumhuriyet'e mesafeli duran, Atatürk ve Cumhuriyet'le hesaplaşmayı kendi ideolojileri haline getiren masum zevatın ağzından bu kez sanki bal damlıyor. Senden benden daha çok Atatürkçü. O kadar belli ki bir el tepeden dokunuyor ve hepsi tek bir elden aynı ağızda cumhuriyetçi kesiliyor. İzlerken insanın bunların başına taş mı düştü diyesi geliyor. Müjdeler tutmayınca malum bunlarda her yol algıdan geçiyor. İçeride ekonomik kriz paralelinde virüsle mücadelede başarısızlık, dışarıda Ege ve Doğu Akdeniz'de tek başına kalmışlık, olağanüstü güç günler. Gerçeği saptırmak ve gözlerden kaçırmak için algı operasyonlarına, müjdelere ihtiyaç var. Ayasofya'nın ibadete açılması, Biden saçmalığı, doğalgaz bulunması vesaire.
Hiçbiri istenen hesaplanan ölçüde tutmuyor. O zaman şimdi Atatürk verelim. 30 Ağustos kutlamalarına getirilen kısıtlamalardan dolayı duyulan pişmanlığı, külliyede ışık gösterileri ve TRT ile yandaş kanallarda Atatürk güzellemeleriyle örtmek çabası. Anıtkabir'de sloganlar. Diyoruz ya, her fırsatta algı. 30 Ağustos günü normal olarak Anıtkabir'de tören, saygı duruşu, Tayyip Erdoğan'ın yine olağan olarak defteri imzalaması vesaire. Anıtkabir'de sıkı önlemler var. Hem virüse karşı hem güvenlik önlemleri. Askerlerin yanı sıra bir de kenarda 30-40 kişilik küçük bir sivil topluluk var. Tam herkes Anıtkabir'den ayrılırken o küçük topluluktan sloganlar yükseliyor. Bilinen Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan sloganı. Ayıptır ayıp. Ayrıca bunları artık kimse yemiyor. Yemediği ve ayıp olduğu gibi artık komik kaçıyor. Geçen yıl İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Anıtkabir'i ziyaretinden ayrılırken onun lehinde sloganlar atılıyor. Hemen ardından Anıtkabir Komutanlığı bu tür eylemlerin Anıtkabir'de yeri olmadığını açıklıyor. Önceki gün bakıyorum aynı komutanlıktan tıs yok. Gazi koşusu. Ankara'da TRT ve yandaş kanallarda birbiriyle çelişkili görüntülerin ardı arkası kesilmezken bir çelişki de İstanbul'da Gazi Koşusu'nda yaşanıyor. Gazi Koşusu ilk kez 1927'de düzenleniyor. Mustafa Kemal'in emriyle. Neden onun emriyle? Mustafa Kemal kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin modern bir topluma dönüşmesinde simgesel etkinliklere de yer veriyor. Gazi Koşusu bunlardan biri. Verdiği önemi vurgulamak, at yarışlarının sürekliliğini sağlamak üzere ilk yarışa 1927 yılında kendisi ve Başbakan İsmet Paşa birlikte katılıyor. Koşu daha sonra geleneksel hale geliyor. Koşuda birinci gelene kupayı Cumhurbaşkanları ya da devletin üst düzey bir üyesi, örneğin bakanı veriyor. Antrenöre vali, jokeye belediye başkanı ödül veriyor. Gelenek yıllardır böyle devam ediyor. Önceki gün ödül töreninde ne Erdoğan var ne de bir bakan. Birinci gelene ödülü bakan yardımcısı, antrenöre vali yerine yardımcısı veriyor. Jokey'e ise ödülünü gelenek yerine geliyor. Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu veriyor. Yalpalamak. İçinden gelmeyince algı operasyonu da güdük kalıyor. Ankara'da ışık gösterisi, yandaş kanallarda Atatürk ve silah arkadaşlarına alkışlar, Gazi koşusunda düşük profil. Böylelikle 30 Ağustos iktidarın yalpalamasıyla sona eriyor. Ayasofya, Biden, doğalgaz, Atatürk'e güzelleme hepsi aynı kapıya çıkıyor. Algı uğruna yarın virüse karşı aşıyı bulduk derlerse şaşmam.
T24 1 Eylül 2020 Mehmet Yılmaz. Şehitleri kimin kifayetsizlik hanesine yazacağız? Yunan ve Fransız çocuklarının kendi inançlarına göre şehit olmasının nedeni kifayetsiz yöneticileri oluyorsa, Türk çocuklarının şehit olmasının nedeni kim oluyor? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Savunma Üniversitesi'nde yaptığı konuşmada Doğu Akdeniz'deki gerginliğe de değindi. Yunanistan ve Fransız halkı kifayetsiz yöneticileri yüzünden başlarına gelecekleri bilmiyor mu dedi. Yunan ve Fransız halklarına başlarına gelecek şeyin ne olabileceğini de hemen ardından açıkladı. Biz mücadeleden kaçmayız. Biz bu mücadelede şehitler vermekten çekinmeyiz. Bu sözlerden anlıyoruz ki Erdoğan mücadeleden kaçmıyor. Bunun için şehitler vermekten çekinmiyor. Başkalarının çocukları üzerinden şehit edebiyatı yapmak kolay bir iştir. Onu geçerken belirtmiş olayım. Mesela kendi çocuklarımızın şehadet şerbetini içmelerini Yüce Rabbimizden dilemek o kadar kolay olmasa gerek. Ben mesela bunu yapamam. Düşüncesi bile kötü geliyor. Ama bizim çocuklarımız şehit olurken belli ki Yunan ve Fransız askerleri de ölecekler. Bizim yöneticilerimizin bunu futbol maçı gibi görüp biz daha çok öldürdük diye övündükleri de vakidir. Erdoğan'ın sözlerini okurken düşmanlarımızın da kendilerine ait birer şehitler tepesi var mı acaba diye düşündüm. Sonra araştırdım. Evet, genç insanları savaşlarda ölmeye ve yakınlarını bu ölüm nedeniyle gururlanmaya teşvik etmek için Hristiyan inanışlarda da böyle bir mertebe varmış. Dini inançları tartışamayacağımız için hangi inancın şehidi daha gerçek şehit sayılır gibisinden bir tartışma da yapamayız. Adı üzerinde inanç bu çünkü. Bu durumda tuhaflık yok mu Erdoğan'ın konuşmasında? Yunan ve Fransız çocuklarının kendi inançlarına göre şehit olmasının nedeni kifayetsiz yöneticileri oluyorsa, Türk çocuklarının şehit olmasının nedeni kim oluyor? Konuşmayı yazanları dikkatli olmaya bir kez daha davet ediyorum. Fahrettin Bey, muhalefete laf sokuşturmak için Twitter başında oturacağına bu konuşmaları dikkatle okusa daha iyi olacak, benden söylemesi. Zaten Türk, Fransız, Yunan, Alman, Çin, Senegalli, Arap, Perulu, İskoç ya da işte bütün dünyadaki insanların çocukları şehit olmak zorunda kalıyorlarsa bunun sorumluluğu gerçekten kifayetsiz yöneticilerde aranmalıdır. Yönetici sorumluluğunu üstlenenler ülkelerinin sorunlarını birbirlerine dayılanarak değil, ortak çıkarlar zemininde konuşarak halletmeye çalışsalar kimsenin çocuğunun şehit olmasına da gerek kalmaz. Doğu Akdeniz özelinde bizim yöneticilerimizin kifayetsizliği çıplak bir gerçek olarak önümüzde duruyor. İsrail ile kavga ettik. Türkiye bu kavgadan ne elde etti? Filistinli çaresiz insanlara bu kavganın ne faydası oldu? Mısır ile kavga etmek Türkiye'ye ne kazandırdı?
Suriye'nin bugünkü perişan halinin ne faydasını gördük? 3 milyon 600 bin Suriyeli sığınmacıya bakıyor. Suriye devleti bölgede ayakta kalabilmiş olsaydı, İsrail Türkiye'nin karşısındaki ittifaklara girmekte bu kadar rahat davranabilir miydi? Suriye'nin yıkılmasından kaynaklanan bölgesel istikrarsızlık kimin işine yaradı? Suriye rejimini devirip Müslüman kardeşlerle Şam'da namaz kılmak hayaline kapılmasaydınız Suriye yıkılmazdı. Bölgesel dengeler böyle yerinden oynamazdı. Türkiye, Suriye, İsrail ve Mısır ile iyi ilişkilerini koruyabilseydi Yunanistan ve Kıbrıs Rumlar ne kadar isterlerse istesinler böyle bir Türkiye karşıtı ittifak oluşturabilirler miydi? Doğu Akdeniz'in zenginlikleri yıllardan beri biliniyor. Türkiye karşısında bu ittifak niye o zamandan beri yok da Türkiye'nin dış ilişkilerinin en kötü olduğu, Türkiye'nin yalnızlaştığı bir anda gerçekleşiyor? Fransız ve Yunan halkları yöneticilerinin yetersizliğinin bedelini çocuklarını kaybederek ödeyeceklerse, Türklerin şehit olacak çocukları kimin kifayetsizliğinin bedeli sayılacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan aynı konuşmasında düşmanlarımıza hodri meydan dedi. Kastettiği düşmanların başında Fransa ve Yunanistan geliyor. Onların girişimleri olmasaydı ne Mısır böyle bir işe kalkışmaya cesaret edebilirdi ne de İsrail Türkiye'yi sıkıştıracak böyle bir ittifak içinde yer almayı düşünebilirdi. Ama ilginç bir durum var. Bu iki düşmanla da NATO ittifakı içinde dost olarak yer alıyoruz. NATO'nun ortak harekat merkezinde subaylarımız yan yana görev yapıyorlar mesela. Yunanistan veya Fransa'ya dışarıdan bir saldırı olsa NATO'ya ayırdığımız silahlı kuvvetlerimizle yardımlarına koşacağız. Öte yandan bu iki düşman tam üye oldukları bir cemiyete, Avrupa Birliği'ne girmek için de kapıda bekliyoruz. Adamlar hadi gelin deseler koşarak içine atlayacağız. Biraz tuhaf gelmiyor mu durumumuz? Yoksa devletler arası ilişkilerde dost ve düşman kavramlarını kullanırken biraz daha mı dikkatli olmalıyız? Birleşik Krallık Başbakanı Lord Palmerston, devletlerin ebedi dost ve düşmanları yoktur, değişmez çıkarları vardır dediğinden bugüne tam olarak 200 yıl geçti. Biraz tarih okumak, biraz diplomasiye kafa yormak bu kadar zor mudur? Doğalgazın parasını Suriye'de harcadık. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'de 4 milyon sığınmacı olduğunu, bunların 3 milyon 600 bininin Suriyeli olduğunu açıkladı. Ve şimdi sıkı durun, şunu da söyledi. Bugüne kadar yaptığımız harcamalar 40 milyar doları aşmıştır. Suriye'de iç savaş 10 yıl önce başladı. 10 yılda 40 milyar ABD doları. Dile kolay. Burada bitmiyor tabii. Suriye'deki istikrarsızlık nedeniyle PKK'nın bölgede etkin konum kazanmasını önlemek için yapılan asgari harekatlar var. Şehitlerimizi bağrımıza gömdük ama bu harekatlar Türkiye'ye kaç paraya mal oldu? Bunu bilmiyoruz. Yöneticilerimiz Suriye'de Rusya ile aramızı iyi tutalım diye 2 milyar 400 milyon dolar peşin verip S-400 hava savunma sistemini satın aldılar. Rusların açıklamalarına bakılırsa ikinci set içinde sipariş verilmiş. Demek ki toplam 4 milyar 800 milyon dolar oldu. Alınan ilk parti hala kutularında duruyor. Büyük ihtimalle o kutuların içinde çürüyeceklerdi. Bu yüzden F-35 programından çıkarıldık. Bu programda Türkiye'de uçakların gövde parçalarını üretip para kazanıyordu. O paraya da elveda dedik. Ticaretin aksamasından kaynaklanan kayıpları da ekleyin. Neresinden baksanız hatalı Suriye politikasının parasal maliyeti 50 milyar doları aşar. Karadeniz'de 65 milyar dolarlık doğal gaz bulduk diye şahsen ben de dahil olmak üzere bütün milletçe mutlu olduk. Ama gördüğünüz gibi bizi doğru yönetmeleri için seçtiğimiz idarecilerimiz işlerini iyi yapabilmiş olsalardı Karadeniz'deki kuyunun kazandıracağına yakın paramız cebimizde kalmış olacaktı. Gazın parasını daha çıkarmadan önce Suriye'de yedik. İşin özeti bu.